Bugün beraber lise makyajı yapacağız. Gerçekten de lisedeyken kullandığım makyaj malzemeleriyle yapacağız. Bunu kullanacağım. Ben on birinci sınıftayken hiç makyaj yapmıyordum. Sonra on ikiye geçince bana böyle bir kokoşluk geldi. Ve genelde çaktırmadan birinci derslerde makyaj yapıyordum. Ben lisedeyken henüz makyaj bazı kültürü çıkmamıştı. <laughs> B B krem olarak da bunu kullanıyordum. Wet n Wild'ın. Aa! Ve o zamanlar nasıl yapıyordum hiç hatırlamıyorum. Ama yüzümde hiç makyaj yokmuş gibi duruyordu. Bu arada okula ilk başladığım zamanlarda benim saçlarım boya değildi. Müdür yardımcısı beni sınıfa bıraktı ve sonra bana böyle yaptı: "Yarın o saçlar boyanacak." Ne? Normalde Beaulis'in Closet'ini kullanıyordum ama son zamanlarda buna geçiş yapmıştım. Ben lisedeki sınıf arkadaşımla hala çok yakın arkadaşım Süleyman. O zamanlarda böyle aşırı süslenmek istediğim günler oluyordu. O zamanlarda kontür yapıyordum. Ama ben yine Wet n Wild'ın kontürünü kullanıyordum. Fakat o bitti. Şöyle bir şey yapıyordum galiba. Bu da tabii parmakla yayılıyordu. <laughs> Her şeyimi parmağımla yapıyordum. Benimle aynı dönemde okuyanların lise allığı. Şu ankilerin belki bir Rare Beauty bilmem ne olabilir ama bizimkisi buydu. Böyle sürüyordum. Sadece burnuma bol bol allık sürerdim. Bizim sınıf çok soğuktu. O yüzden bu benim için bir